Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta birkaç şey kazdım da bir de inek öldürdüm. Onun dışında fazla bir şey yapmadım. Tam 4 tane odunumuz oldu. Şu an bir tane balta yapacağım. Balta yaptıktan sonra da ağaçları kazmaya devam edeceğim. Bir de kazma. Şu an kılıca pek gerek yok. Şu an gelişme aşamasındayız. Zaten hızlıca taş devrine geçeceğiz. Tamam, bu ağaç kazdık mı bitti. Bir de yapraklarını da kırmaya başlayayım. Belki elma veya fidan düşer. Koyun baltayla keseriz ya. Nasıl olsa yani yemeğimiz var diye öyle yememezlik de yapmayacağız değil mi? Yemekleri pişireceğim. Aa, yün de toplamalıyız. Yün. O yüzden inşallah bu iki şey verir. Yün. Eğer iki yün verirse yatak yapacağız arkadaşlar. Kaç? Bir tane yün verdi ya da aha 3. 5 tane şey et. Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. Koyundan da olmuyor ha. Tam kurban bayramlık. Bizim köydekileri çağırayım da burada kurban yapsınlar. Şaka şaka arkadaşlar. Burada neden kurban yapsınlar ki? Şimdi bu kırılan kadar bayağı bir kazacağım gibi duruyordum. Çünkü ne kadar fazla odun kırarsam benim için de o kadar iyi. Oduna çok ihtiyaç duyuluyor bana göre. Odun olmazsa bence oyun bitirilmez. Şöyle. Ne oluyor ya ekranda? Şöyle şöyle. Alttakini en son kırayım. Yoksa en üsttekilerini kıramam. Şimdi tamam. Bir de bunu kırayım. Ve tamam, artık taş devrine geçebiliriz. Şöyle. Artık buna ihtiyacım kalmadı. O yüzden onu attım. Yakında bu tahta kazmayı da atacağım da neyse, olursa olsun. Yalan mı arkadaşlar? Yalan değil bence. Sesini açayım da öyle boş durmasın. Şöyle. Bir sürü alacağım. Bekleyin. Şöyle. Bunları ben birazını şey çevirdim. Fırın. Tamam. Bir de sopa. Bir tane kılıç değil de taş balta yapsak iyi olur. Şöyle.
Bundan bayağı bir kıracağız. Durun ya. Aklıma benim bir şey geldi. Çok güzel bir şey yapacağım. Nerede fırınım? Burada. Fırınımı yerleştirdim. Koydum. Yok, önce bu değil. Şöyle bundan. 3 tane koydum. Bundan da koydum böyle. Biraz bu yapsın oradan. Şimdi bunu, bunu ve bunu yapacağız. Artık buna gerek kalmadı. Daha kaldı ya. Fırında yakarız bunu. Fırında yakarız. Oradan olur. Biter. Olmuş mu? Tamam, iyi, artık bu kadar yeter. Tamam, artık bunlar da kalsın yani. Yani o kadar da olmaz. Şimdi bir sürü taş toplayacağım. Bu kırılana kadar taş toplayacağım ki arkadaşlar. Çöp olmasın bu da. Aslında çöp de neyse. Zaten taş toplamamız gerek. Yavaş kırsa da sıkıntı yok arkadaşlar. Yavaş kırarsa kırsın yani. Kazma kazmadır. Ama elmas kazma için demir gerek. Ha, kömür var. Kömürü kesinlikle alacağım. Şöyle. Bunu taş kazmayla alacağım bir de arkadaşlar. Çünkü taş kazmayla daha kolay alınıyor. Şöyle alalım bir sürü. Kömürler de bayağı işe yarıyor. Ama oyunun ilerleyen zamanlarında yani çok da işe yaramıyor. Düşündüğümüz kadar. Neyse. Arkadaşlar, elektrikler gitmişti. Şimdi elektrikler geldi. Şimdi şöyle toplayalım. Bat, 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 bat. Tamam. 64 siteğimiz yok. Tamam. Anam, bu da bayağı yavaş yapıyormuş da. Attım gitti ya. Çok da işe yaramıyor sonuçta. Şöyle gidelim. Evet. Fırınımız pişiyor mu? Da pişiyor. O koyun eti severim. Severim. Başka ne pişirsek? Başka da bence pişirilecek bir şey yok. Var da et. Ama onu şimdi yapmayayım. Meşalesiz olmaz arkadaşlar. Meşalesiz ben durmam.
Kısaca duramam. Şöyle bu. Yatak. Yatak. Kılıç yaptık. Yaptık yaptık. Tamam arkadaşlar, çok da bir sıkıntı yok şu anda. Şunu toplayalım. Şimdi de madene iniyoruz. Daha önce ev mi yapsaydık ya? Arkadaşlar, evi bence ikinci bölümde yapalım. Tamam, ikinci bölümde ev gelecek arkadaşlar. Hatta dur, neden ikinci bölüm ya? Şu an yapacağım arkadaşlar, şu an. Siz benim dediğime bakmayın öyle. Şöyle ağaçları kazmaya başlıyorum. Ya da evimin altını yapacağım ben sadece odunla. Evimi taştan yapmayı planladım artık. Taştan yapacağım, daha sağlam olsun. Hem yakılırsa yanmasın diye. Şöyle bir sürü kazalım. Hop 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 hop. Tamam. Artık bayağı bir ben kazmaya başladım arkadaşlar. Oynanan gün sayımız daha sıfır ya. Böyle bir şey yok. Şöyle alalım hepsini. Bayılıyorum ya ben buna. Kazmayı. Baksana, bir sürü taş kazıyoruz. 64 yetmez. Büyük ev olmasın ya da ya. Çok da büyük bir ev yapmaya gerek yok. Onu ilerleyen zamanlarda yaparız. Zaten oyunu bitirmek için yapacağız. Birazcık kötü bir yer olmuş olabilir. Ana. Gece mi oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar, gece oluyor. Gece oluyor yani. Benim daha kapım yok. Ana. Neyse, şöyle küçük bir ev yapacağım. Bu kalıcı evimiz değil Ahmet. Bu kalıcısız evimiz. Anam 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 anam. Hadi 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 hadi. Hadi. Yapacağız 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 yapacağız. Yapacağız. Yapacağız yapacağız. Yapacağız, hadi hadi hadi. Hadi, tamam tamam tamam. Şimdi biraz daha buradan yapacağım. Hadi. Yetiştirelim. Yetiştirelim. Şöyle de yetmedi ya. Of. Arkadaşlar, taş yetmedi. Evimiz yarım kaldı.
Ahmet şuraları da kapatayım mı bitti. Buralara yeter inşallah. Buralara yetsin. Burayı kapatmam gerek yok. Şöyle şöyle ana. Hadi. Hadi. Anam sonunda geldi ya. Tamam arkadaşlar. Şöyle bir yatalım. Arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir şey diyeceğim. Ben burada kalacağım. Tam böyle. Tamam mı? Burada videoyu kapatacağım. Yarın hep beraber tekrar video gelecek gelecek gelecek. Ahmet. Şu zombi saldırmasa kılıcımı almayı unuttum. Arkadaşlar yarın tekrar video gelecek. O zaman belki madene ineriz. Zırh yaparız. Demir buluruz. Tamam mı? İşte yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.